Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Ali Fuat Gökçe sağ olsun Flash Haber'in yayınına dahil oldu. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Donald Trump uzun zamandır dünya gündeminin başında yer alıyor sevgili Gökçe. Görüyorsunuz bir kez daha kongre binasında şov yaptı. Seçim dönemi de çok tartışmalıydı biliyorsunuz, bir suikast girişimi bile atlattı. Son zamanlarda Trump'ı çok konuşur olduk. Fakat o Oval Ofis'teki tartışma işte dünyanın anlayamadığı, anlamlandıramadığı bir görüşme oldu. Ve Zelenski bu görüşmenin ardından beklendiği gibi geri adım attı. Çünkü Donald Trump bir karar aldı biliyorsunuz. Geçici olarak Ukrayna'ya silah sevkiyatını durdurdu. Ki yine sizin gibi değerli uzmanlara göre Rusya'nın karşısında Ukrayna Amerika olmadan yalnızca birkaç ay dayanabilir. Bu konuyu değerlendirmenizi rica ediyorum. Trump, Zelenski'nin de Putin'in de anlaşmaya hazır olduğunu ifade etti. Rusya ve Ukrayna savaşının eğer Biden olmasaydı, kendisi koltukta olsaydı hiçbir zaman başlamayacağını ifade ediyordu zaten. Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinden önce verdiği sözü tutmuş oldu mu? Trump'ın Ukrayna'ya barış imzalanmasını ikna yöntemi ise Kiev'e desteği keseriz sözüyle oldu biliyorsunuz. Ukrayna mecbur kaldığı için anlaşıyor diyebilir miyiz bu noktada?
Evet, şuradan başlayalım. Şimdi Trump göreve gelmeden önce ve daha doğrusu önceki döneminde uygulamış olduğu dış politikada silahlı çatışmanın yerine ekonomik gücü kullanan, yani askeri güç yerine ekonomik gücü kullanan bir devlet başkanıydı. Ki Amerika Birleşik Devletleri devlet başkanıydı. Şimdi iş böyle olunca bunun da örnekleri çok fazla. Yani mesela İsrail ile Körfez ülkeleri arasındaki normalleşme anlaşmalarını da bu bağlamda yaptı. İşte çeşitli ülkelere ekonomik tehditler, yaptırım tehditleri savurarak onlara baskı ve tehdit içeren mesajlar vererek masaya çekmeye çalıştı ve bunda da başarılı oldu. Bu yeni dönemde de aynısını yapacağını tahmin ettik. Bir ikinci husus ise Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel dünyada, küresel coğrafyada çok fazla bölgede askeri gücünün konumlandığını, üslerinin olduğunu ve masraflarının da giderek arttığını gören bir Trump var. Şimdi seçim sürecinde hep şunu söylüyordu Kardelen Hanım. Biz yeniden güçlü Amerika'yı yaratacağız. Güçlü Amerika formu. Bu nasıl olacak? Bu bir şekilde ekonomik anlamda masrafları kısarak ama hegemonik gücünü devam ettirerek olması gerekiyordu. Bunun için de işte masrafları nasıl kısarım? Askeri harcamaları kısarak yaparım ama ben bu bölgelerdeki etkimi devam ettiririm. Neyle devam ettiririm? Ekonomik gücümle devam ettiririm. İşte bu politikayı uygulamaya başlayan bir Trump, Rusya-Ukrayna savaşını bitireceğini söyledi. Evet, bitiriyor.
Peki bunu bitirmesi demek ABD politikalarını belirleyen küresel sermayenin başat aktörleri olan silah sanayinin hoşuna gitmedi. Şimdi bununla ilgili o seçim sürecinde 3 tane de suikast düzenlendi. Suikast girişimi oldu. Ve bunun da hepimiz şunu söyledik. Büyük ihtimal muhtemelen bu ekibin, yani küresel sermayenin derin Amerika'nın etkileri olduğunu tahmin ettik. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump bunları susturabilmek, kendisine muhtemel bir saldırıyı önleyebilmek için de yeni bir ekonomik politika ortaya çıkardı. O da hem NATO ülkelerine, ki özellikle kıta Avrupası ülkelerine ve diğer ülkelere, işte Suudi Arabistan olmak üzere Körfez ülkelerine silah sanayine yatırım yapmalarını tavsiye etti. Kıta Avrupa ülkelerine dedi ki %2, %3 harcama yapıyorsunuz, bunu %5'e çıkarın dedi. Gayri safi yurt içi hasılalarını %5'e çıkarın. Bu ne anlama geliyor? Ben savaşları bitiriyorum, çatışmaları önlüyorum ama bakın size yine para kazandırıyorum diyerek iç siyasette onları susturdu. Dışarıda da bu şekilde bir barış güvercini profili çizmeye başladı. Ama karşısına bir Zelenski çıktı. Zelenski dediğimiz kişi ABD'ye toplantıya gelmeden önce özellikle Başkan Trump'ın istekleri konusunda isteksiz bir politika izledi ki haklıydı Zelenski. Çünkü Zelenski'den istenen nadir toprak elementleri, kritik mineraller dediğimiz geleceğin teknolojik yatırımlarına destek verecek minerallerden bahsediyoruz, madenlerden bahsediyoruz. Ki bu 2022 yılında Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporunda belirttiği gibi şu anda bunlara duyulan ihtiyaç 2030 yılında 6 kat, 2040 yılında 8 kat, 2050 yılında 10 kat daha fazla olacak. Bu raporda yazan verilere göre. İş böyle olunca dünya siyasetinde tüm ülkeler artık hidrokarbondan uzaklaşmaya ve kritik mineral jeopolitiğine geçiş yapmaya başladı. Ve işte Trump da madem ben sana bu kadar para verdim, bunun karşılığında ülkenin ipoteğini istiyorum dedi adeta. Ama ABD bu görüşmeden önce ABD'li senatörün yapmış olduğu açıklamada şu belirtildi. Yani Trump 500 milyar dolar dedi, Zelenski 350 milyar dolar dedi. ABD'li senatör de şunu söyledi. ABD'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya 200 milyar dolar verdiğini, bunun 133 milyar dolarının tekrar ABD içerisinde kaldığını, silah sanayine geri döndüğünü, nakit olarak 75 milyar dolar gittiğini söyledi. Şimdi iş böyle olunca Trump'ın elini yüksekten açtığını görüyoruz 500 milyar dolarla. Çünkü kritik mineraller ancak o karşılayacak. Ama ardından Zelenski Bakanlar Kurulu'nda yetki alarak kendi Bakanlar Kurulu'nda 350 milyar dolarla imza atmaya hazırdı.
Ama aslındaki esas rakam 200 milyar dolar. O da ayrı bir konu. Şimdi böyle bir görüşmede anlaşılamadı. Bu basına açık yapılan toplantının, yani tartışmanın olduğu toplantının öncesinde bu konuda anlaşılamadığı görülüyor. Zelenski de o toplantıda burada kendisine, ülkesine döndüğünde bir güç devşirmek istedi. Ve bu şekilde biraz sert çıkmaya kalkınca Amerika Başkan Yardımcısı Vance'in tepkisini çekti. Ardından da Trump'ın tepkisini çekti. Ama biz sizin de dediğiniz gibi bütün yorumcuların hemfikir olduğu gibi Zelenski buna dönmeye mecburdu ve döndü. Dönmeye mecburdu ve döndü.
Sözünden dönmek durumunda kaldı.
Çünkü tabii ama
Evet. Çünkü ya Rusya karşısında yalnızsın ya da kaynaklarını paylaşacaksın gibi ikilemle karşılaştı.
tabii
İkisinden birini seçmek durumundaydı.
Kardelen Hanım, bakın Zelenski aslında buradan ayrıldı, umutlu ayrıldı. Kıta Avrupa'sına güvendi. İngiltere'ye güvendi. Ama önceki gün İngiltere'de İngiltere Başbakanı ve kralıyla yapmış olduğu görüşmeden sonra İngiltere Başbakanı'nın aynen şu cümlesi var. Esas ondan sonra dönüyor Zelenski. Diyor ki biz Ukrayna'ya destek vermeye hazırız. Barış gücünü göndermeye hazırız ama Amerika Birleşik Devletleri'nde desteğinin olması şart diyor. Şimdi bundan sonra Zelenski de U dönüşü oldu. Ondan önce ülkesine kahraman olarak gitti. Bunu da belirtmek gerekiyor.
Ama ciddi bir sanki kayıp da yaşadı imajı konusunda Zelenski.
Tabii.
Önümüzdeki günlerde nasıl bir Ukrayna ile karşılaşacak?
O kesin.
Bu da bir soru işareti. Seçimler yakın gibi Ukrayna'da. Sevgili Gökçe, bir sorumuz daha var. Bir de Rusya cephesinden değerlendirmenizi rica ediyoruz. Biliyorsunuz Biden döneminde, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihinde baş düşman aslında Rusya'ydı. Fakat Trump koltuğa ikinci oturuşunda bambaşka bir politika izledi. Ukrayna'yı, Zelenski'yi, aslında bütün Avrupa'yı canlı yayında azarlamış oldu. Trump Putin'e toz kondurmadan kongrede bir konuşma gerçekleştirdi. Bu da gözlerden kaçmadı. Rusya, Amerika Birleşik Devletleri düşmanlığı acaba önümüzdeki günlerde son mu bulacak? Kongrede Rusya konusunda neden sizce sessizdi Trump?
Şimdi şunu belirtmek lazım. Bu Ukrayna neden 2022'de desteklendi ya da daha öncesinde desteklendi? 2022'de neden savaş çıkarıldı? Bunu eski NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in yapmış olduğu açıklamalarda ve ardından diğer ABD'li siyasetçilerin yapmış olduğu açıklamalarda görüyoruz. Şimdi buradaki sebep şuydu Kardelen Hanım. Rusya'yı zayıflatmak. Rusya'nın Doğu Avrupa üzerinde artan baskısı var, yayılmacı politikası var ve artı esas en önemlisi Çin Halk Cumhuriyeti ile olan işbirliği var. Bunu neden söylüyorum? Şimdi bakın biraz önce kritik minerallerden bahsettim. Bununla ilgili benim iki tane gazetede yazdığım köşe yazısı var, makale var. Bir de bilimsel bir çalışma var. Orada şu gözüküyor. Kritik yani gelecek dönemlerde çatışmaların merkezi kritik minerallerin olduğu yerler. Bu da Pasifik'te, Çin Halk Cumhuriyeti'nde kritik minerallerin %90'ı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Pasifik'te Çin Halk Cumhuriyeti ile bir çatışmaya hazırlanırken Çin Halk Cumhuriyeti'ni yalnız bırakmaya yönelik bir politika izliyor. Çin Halk Cumhuriyeti'ni destekleyebilecek ülkeleri ya zayıflatmaya ya da yanına çekmeye çalışıyor. Şimdi bakınız, Rusya'yı önce zayıflattı, sonra yanına çekmeye başladı. Bakın, Rusya'yı önce zayıflattı. Rusya'nın zayıfladığını nereden görüyoruz? Mesela Suriye coğrafyasında meydana gelen olaylara müdahil olamadı. Doğu Akdeniz'deki birçok olaya müdahil olamadı. Bu Rusya'nın zayıfladığını göstergesi. Ardından da işte bu savaşı bitiriyorum diyerek Rusya'nın işgal ettiği yerleri Ruslara vererek ve Kırım'ı da resmen işgalini tanıyarak Rusya'yı rahatlatarak yanına çekti. Bu da işte Çin'den uzaklaştırmanın bir yöntem olarak değerlendirmek lazım. Ama uzaklaşır mı uzaklaşmaz mı o ayrı bir konu. O daha sonra tartışacağımız bir konu. Ama şu anda Amerika bu savaşı bitirerek hem kendisinin para harcamasının önüne geçiyor, hem Avrupa'ya korku saldı, para harcayın dedi, hem de Rusya'yı yanına çekerek Çin'le olan mücadelesinde tek başına kalmak istiyor diyebilirim ben.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza dahil olduğunuz için, bizleri aydınlattığınız için. Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan gelişmeler dünyada kartların yeniden dağıtılmasına sebep oldu. Hala soracak çok soru var. Biz sizi ilerleyen günlerde yine bekleyelim, yine ağırlayalım, olur mu?
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. İyi yayınlar.
Hoşçakalın.